Survivor All Star 2022'de bu akşam üzücü bir durum yaşanıyor. Merve çok ciddi bir sakatlık geçiriyor, Merve diskalifiye olabilir mi? Acun Ilıcalı bu akşam konseyde Merve'nin diskalifiye olup olmadığını açıklayacak. Fakat Merve'nin o kadar ciddi bir sakatlığı yok, yani yarışmaya devam edecek. Fakat uzun bir süre oyunlardan uzak kalacak, oyunlarda bir müddet kendisini göremeyeceğiz. Tekrardan belirtelim, Merve'nin yarışmayı bırakacak kadar ciddi bir sakatlığı söz konusu değil. Peki sizin Survivor tuttuğunuz yarışmacı kim? Hangi yarışmacının şampiyon olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videomuz şimdilik burada sona erdi. Videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.